Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapacağız. Haydi bakalım. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun arkadaşlar. Hadi bakalım falımızda neler çıkmış. Evet, açalım falımızı. Amanın nasıl bir şey olmuş bu böyle. Evet. Hemen bak şurada. Hemen böyle hani kocaman yüz yuvarlak balıklar oluyor ya, ne deniyor onlara? Şöyle büyük yuvarlak balıklar işte. Tropikal balık türü. Ama çok güzel çıkmış. Demek ki hemen böyle yakında bir kısmetin, toplu bir kısmet hemen yakında eline ulaşacak. Belki bu bir tazminat olabilir. Ya da böyle bir yerde çalışıyorsun, oradan alacağın toplu bir para olabilir. Evet, biraz sıkılmışsın. Böyle biraz kafanda düşüncelerim var, değişik düşüncelerim var. Şu anda kendini böyle birazcık nasıl bir duruma sokmuşsun biliyor musun? Aslında evet, böyle çok hani bir yerde çalışıyorsan eğer aslında o yerdeki insanların sana çok ihtiyacı olduğu halde sana böyle umursamazca davranıyorlar ve bu seni birazcık kırmış. O yüzden böyle kafanda bir sürü soru işaretleri oluşmuş. Ama bak şuradan hemen bir olumlu, güzel bir aydınlığın var. Böyle olumlu bir şekilde sonuçlanacak o aydınlığın. Şimdi kendini böyle birazcık bugünlerde böyle biraz işe yaramaz <laughs> falan gibi hissedebilirsin ama sakın öyle hissetme. Çünkü aslında kendinin bir farkına versen, kendi, yani nasıl söyleyeyim sana? Aslında yapabileceklerinin bir farkına varsan, bak hep böyle bize ayna çıkıyordu değil mi? Ayna neydi? Dön bir kendine baktı. Yapabileceklerinin bir farkına varsan, aslında ne kadar bulunmaz biri olduğunun farkına varsan ve kendini şimdi böyle bazen biz konuşmalarımızla ya da yaptığımız hareketlerle kendimizi böyle birazcık aşağı çekebiliyoruz. Aslında kendi değerini bilsen, daha böyle üstten üstten konuşabilsen aslında çok böyle vazgeçilmez birisin ama işte böyle orada da sana birazcık pek de iyi davranmıyorlar. Bugünlerde kafanda bazı soru işaretlerim var ama bak böyle bak yüreğine görüyor musun? Bak böyle parça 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 bir sürü de sorunların mı var acaba ya da kendi kendine sorun mu yapıyorsun? Böyle bir sürü parçalara bölünmüşsün sanki. Hemen burada bir şey bak böyle bir tabanca ama şu hani balık böyle balık avlıyorlar ya böyle mızrak gibi fırlıyor ya, ondan, o neyse artık adı. Ondan çıkmış. Demek ki güzel bir kısmet yakalayacaksın. Bak hemen burada koyun çıkmış. Bir adağın var ve bu adağın artık yavaş yavaş olmaya başlıyor. Bak burada ilk önce kafası çıkmış.
Burada kendine temiz, güzel bir yol çizeceksin. Hemen böyle yakında, çok yakın bir zamanda. Şurada bak, gördün mü? Burada bir kuş, haberci bir kuş ve böyle bir taşın üzerine konmuş. Bak şurada hemen. Gördün mü? Minik bir kayanın üzerine konmuş. Sana çok güzel müjdeli bir haber geliyor. Burada minik bir yılanım var. Bak şimdi uzun zamandır birlikte çalıştığım biri olabilir. O birazcık artık böyle sana yılanlık yapmaya başlamış. Bak resmen burada. Şimdi böyle saçını yandan ayırmış, kısa saçlı, uzun yüzlü bir adam bu. Böyle biraz esmer gibi. Şimdi bu adam birazcık artık bu böyle sana ufaktan ufaktan yılanlıklar yapmaya başlamış. Şöyle, aslında senin onun her işini yaptığını, senin onun için ne kadar değerli olduğunu biliyor ama neden böyle davranıyor biliyor musun? Seni birazcık böyle aşağı çekmek için. Çünkü seni eğer biraz aşağı çekebilirse istediği, hani mesela böyle zam istersin, zam vermez, onun gibi. Yani sen onun için çok da önemli değilmişsin falan gibi davranıyor olabilir ama aslında sen onun eli ayağısın, bunun farkında değil. Ay şuradan da şey görünüyormuş, hemen <laughs> şöyle çevirelim. Şurada bir aydınlık kapı açılmış önünde bak. Tertemiz kapı. O kapının önünde durmuşsun. Bak hemen böyle yanında bir kısmetin ya da bir arkadaş olabilir bu ya da aileden biri olabilir. İki kişi o kapıdan geçeceksiniz. Bak bu haberlerin falan da geliyor peş peşe. Hem de bu 5 vakte kadar. Bak bu ay olmasa da önümüzdeki ay sanki Ekim ayı gibi. Zaten hep dedim ya Eylül, Ekim, Eylül, Ekim. Eylül, Ekim çok iyi senin için. Hemen böyle kapıdan geçiyorsun. Aydınlık, tertemiz bir kapı. Sen bu kapıdan geçtikten sonra bir bayanla çalışmaya başlayacaksın. Bak uzun saçlı böyle bir bayan. Bu bayan da böyle sanki artık sen ne iş yapıyorsan bilmiyorum. Bu tamamen bir iş falı olarak <laughs> çıktı arkadaşlar. Artık sen ne iş yapıyorsan bilmiyorum. Bu bayan da bu işlere böyle yeni başlamış. Ve sen şimdi birisi seni buraya yönlendirecek ve sen bu kimse artık bununla o kadar böyle elektriğiniz tutacak ki hemen böyle. Şimdi ne kadar işsiz duracaksın biliyor musun? Ya 2 ya 3 ay. 3. ayda hemen bir iş teklifi. Bak bu bayanla birlikte çalışmaya başlayacaksın ve bu bayan gerçekten sana nasıl söyleyeyim çok alçak gönüllü ve iyi bir bayan. Bak bir ara bir bu gene çıkmıştı. Şöyle uzun saçları var. Böyle sarışın ya da kumral bir bayan. Sanki böyle sana bu işte böyle resmen ortağı gibi davranacak. Çok güzel maaşın, her şey senin için çok güzel olacak burada. İşte yeni bir firma ya, sen onların resmen eli ayağı olacaksın. Şurada bir atım var. İnşallah muradına ereceksin. Bak şu anda kendini böyle sınırlandırılmış, kısıtlanmış, böyle var ya ellerin arkanda bağlanmış, resmen böyle kendini kurban gibi hissediyorsun. Ama bunların hepsi geçiyor. Sen bir kere bir böyle içine dön, içindeki kendi güçlerinin bir farkına var. Hemen burada bir dört yapraklı yonca çıkmış. Resmen şansın, talihin, bahtın açılıyor. Burada da at nalı var. Her şey senin için iyi olmaya başlıyor. Şurada gördün mü? Bu sen misin acaba? Böyle Ellerini böyle açmışsın, dua ediyorsun. Bak hep diyorum ya, şükredin, şükredecek şeyler gelsin başınıza. Burada bak eğlenceli bir şeyler gördün mü? Aşağı doğru böyle hani böyle doğum günü partileri ya da yılbaşı kutlamaları yaparken süsleriz ya. Böyle süsler çıkmış. Hemen burada ortada 4 kişi 2 2 böyle bak 2 kişi şurada, 2 kişi şurada bir şeyler konuşuyorsunuz. Şimdi önce bu senin iş yerinse eğer, bu senin bu patronun ya. Önce bak bu adamla biraz orta boylarda, şişman değil ama biraz yapılı bir adamla konuşuyor. Bu adam buna diyor ki işte böyle böyle şöyle şöyle falan, işte ne bileyim belki kıymetini bil, gönderme falan filan gibi bir şeyler söyleyecek ama sonra da buraya geliyor seninle konuşuyor. Sizin aranız bayağı bir şey olmuş yani. Bak burada altında hemen bir böyle Alaaddin'in sihirli lambası gibi bir lamba çıkmış. Lambanın ortasında bir H harfi var, neyse artık. Şurada minik bir yılanın var, hayatından çıkartıyorsun. Bak böyle var ya, şu anda düşünüyorsun ki ya hani belki böyle bu işinle ilgili olabilir ya da yeni bir hayat istiyorsun, bununla ilgili olabilir. Şu anda düşünüyorsun ki ya ben böyle bir işe kalkışacağım ama ya hayatım alt üst olursa gibi düşünüyorsun. Ya böyle ya işte olamazsa, iş bulamazsam, ya böyle olursa, şöyle olursa. Hiç böyle şeyler düşünme. Güzel, olumlu şeyler düşün. Hani var ya, ne biliyorsun altının üstünden iyi olmadığını. Hemen burada minik bir araba çıkmış. Bir araba kısmetim var. Hadi bakalım. Hemen burada bir 5 rakamı. 5 vakte kadar. 4 yol ağzı bir yer bak burası, gördün mü? Bak 4 resmen bak bir yol bura, bir bura, bir bura, bir bura. Resmen bir 4 yol ağzı bir yer. Arabayla gidiyorsun, birisi götürüyor seni. Bak gidiyorsun. Gittiğin yerde şurası bak. Şöyle sanki böyle nasıl diyeyim, tek katlı böyle baraka gibi. Yani baraka gibi derken ama güzel öyle <laughs> baraka gibi şey değil yani. Güzel böyle villa gibi ama böyle baraka gibi de bir yer yani. Bilemedim bura neyse, bu bir iş yeri sanki. Sen böyle bir yere gideceksin. Böyle büyük büyük pencereleri var. Önünde kocaman bir bahçesi var. Bak bahçe falan var ya, sanki nasıl bir şey biliyor musun? Hani böyle içerisi kocaman bir çiçekçiymiş gibi. İçeride büyük ağaçlar, çiçekler bilmem neler. Hemen o çiçekçinin ön tarafında da böyle büyük bir ofis. Sen sanki böyle bir yerde çalışacaksın bak. Güzel çıkmış ama. Ve burası burada tek sen böyle buranın başka işlerini idare edeceksin ama buranın böyle bir de botanik falan gibi bir yeri de var. Ne bileyim bitkileri falan görünce öyle dedim ama böyle bitki botanik falan onlarla da uğraşıyor bunlar. Belki çevre düzenleme falan gibi bir şeyler de olabilir burası. Bayağı büyük bir firma ama yeni bir firma. Hadi bakalım hayırlısı güzel olacak. Bak burada bir top kısmetin duruyor. Burada birileriyle, hatta burada çalışan insanlarla falan çok iyi anlaşacaksın. Bak çok güzel bir yer burası. Yani sen var ya böyle diyeceksin ki resmen yeniden doğdum ya diyeceksin. İyi ki de ayrılmışım diyeceksin ama oradan geri çağrılacaksın yani.
Kıymetin bilinecek ama geç bilecek. Evet, şurada hemen 3 katlı bir yer çıkmış bak. Burada şimdi böyle var ya, sürekli inatlaştığın biri var senin. Bu belki senin hanende olabilir ya da arkadaş çevrenden birisi olabilir. Bu inatlaştığın kişi kimse, bununla aranızdaki böyle inatlaşma falan da geçiyor gidiyor artık, merak etme. Bak burada bir kuş çıkmış, bak kuyruğuna bak. Çok güzel bir tavus kuşu bu. Az kalmış o kuyruk bir kalkacak, böyle büyük mutluluklar. Zaten senin beklediğin bir şey var. Şurada kocaman bir arsa var bak. Burası bir ev var bu arsada. Şimdi bu evle ilgili çok güzel gelişmeler de bu yılın sonuna kadar ya da öbür yılın başı bu evle ilgili de çok güzel gelişmeler var. Böyle muhteşem gelişmeler. Yani buradan gelecek olan zaten senin bir paran var. İşte o tavus kuşu kuyruğunu kaldırdığı zaman o mutluluğu yaşayacaksın. Ondan sonra zaten senin ondan sonra işe güce, paraya, pula da ihtiyacın yok. Çünkü her şey zaten bütün kapılar önünde açılıyor. İstediğini yapacaksın. İster çalış, ister gez, böyle yani. Ay ne güzel çıktı değil mi? Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. Arkadaşlar ben kusura bakmayın, dün ben yanlış fal yüklemişim. Ben yükleme yaptığım zaman siliyorum normalde bütün falları. Bunu unutmuşum, nasıl gözden kaçtı bilmiyorum. Kusura bakmayın yani. Oluyor işte böyle. <laughs> Oluyor işte böyle şeyler. Hemen sildik ama iş işten geçti, yüklemiş olduk. Bir de ben sabah çok erken yüklüyorum ya. <laughs> Demek ki kendime gelememiştim, öyle bir hata oldu. Hadi bakalım. Evet. Bak şu an sıkıntıdasın. Hemen böyle gözünün içinde birisi, gözünün içinde birisi var. O senin gözünden düşmüş. O şu anda hiçbir değeri yok o insanın senin için. Şimdi var ya, sen bu insana çok emek vermişsin. Çok böyle kazanımlar yaptırmışsın ona. Böyle var ya o ama sana senin karşına geçmiş, sanki bütün her şeyi kendi yapmış gibi. Sanki sen hiç emek vermemişsin gibi. Seninle biraz böyle kötü konuşmuş, senin zoruna gitmiş. Ama bu insan senin gözünden düşmüş. Sen burada yoksun yani, artık burada değilsin. Bak o dediğim yeri gördün mü? Bak böyle villa gibi dedim ya, bak şurası. Bu bir iş yeri bak. Çok güzel çıkmış ama bak arkası böyle. Arka tarafı da böyle sanki bir çiçek bahçesi gibi, anlamadım neyse. Burada da sen çıkmışsın. Kucağında kocaman bir hayır dedim. Kucağında birbirlerine vuruyorlar. Kucağında şöyle kocaman bir şey taşıyorsun. Böyle bir eşya. Evine bir eşya getireceksin. Yani bu sana bir hediye. Biri sana bir hediye verecek. Onu almışsın, evine getiriyorsun. Bak bunlar senin böyle yüreğindeki şeylerin, böyle kıpırtıların. Yüreğin kıpır kıpır, tamam mı? Bugünlerde bir şeyler olacak ama ne olacağını bilemiyorsun. Böyle yüreğin kıpır kıpır ediyor. Hani oluyor ya bazen böyle, böyle bir heyecan geliyor ya sana, onun gibi.
O heyecan da bu gelecek günlerinin belirtisi. Şimdi sen işte böyle güzel bir iş bulacaksın falan ya. Ondan dolayı böyle yüreğinde bir heyecan var. Evet, şurada bir kalabalıklar çıkmış ama çok güzel, eğlenceli bir kalabalık. Böyle bir dostunun, bir akrabanın düğününe gideceksin galiba. Böyle eğleneceksin, güzel çıkmış. Şimdi bu da nasıl biri biliyor musun? Bugüne kadar hiç evlenmemiş, yaşı biraz geçkin bir erkek. Bugüne kadar hiç asla böyle evlilikle ilgili bir şeyler düşünmemiş ama birisiyle evlenecek. Demek ki böyle görücü usulü falan biriyle evlenecek. Çok da iyi birisi bak şansından. Sen bunun böyle düğününe falan gideceksin. Bak burada bir bayan var. Gördün mü? Burada sen bekar olan arkadaşım, bir erkeksen eğer ya da bir bayan arkadaşımsan bu erkek. Bak birisiyle aranızda bir yakınlaşma oluyor. Şimdi böyle ona bir şey olmuş. Böyle sen bak senin elinde bir şey var. Onun yüzünde mi alnında mı bir şeyi siliyor gibi çıkmış. <laughs> Ne ki acaba, Türk filmi gibi. Şurada gene el ele tutuşmuşsunuz. Bak sen hayatına birisi girecek ve çok iyi birisi olacak. Burada kocaman bir tavşan var. Şansın dönüyor. Çok güzel şanslı bir konuma geleceksin. Bugüne kadar asla evlenmem, evlilik düşünmüyorum, istemiyorum derken bu yeni gireceğin iş ortamında biriyle tanışacaksın ve bu sefer tam bunun tersine evlenmek istiyorum diye ortaya çıkacaksın. <laughs> Hadi bakalım hayırlısı. Telefon görüşmelerim var. Peş peşe güzel görüşmeler. Hemen bu yüksek bina vardı ya bir tane senin arsan binan. Orayla ilgili hemen yakında bir görüşmeler yapacaksın. Hoşuna giden gelişmeler olacak. Kocaman bir tavuğun çıkmış, iş kısmetin hemen bugün yarın kapında. Bak şimdi orada bir hata yaptık. Eski falı yükledik ya. Size böyle uzun bir fal bakıyorum şimdi. Hatamı affettirmek için. <laughs> Şurada bak karnı şişmiş bir bayan var. Gördün mü? Bu bayanın karnında bir sıkıntısı varmış. Bak şişkin karnı. Ama bundan böyle bak hemen böyle bir geçen de çıkmıştı. Böyle bir ne denir ona? Böyle bir şey gibi, böyle fırtına mı denir? Ne denir ona? Hortum gibi. Ha. Böyle dolana dolana çıkıyor gidiyor karnından. İnşallah şifasını buluyor. Hiç merak etme. Şurada bir horoz gibi bir şey çıkmış. Ses getiren, seninle ilgili çok güzel ses getiren bazı haberler, bazı olaylar, gelişmeler olacak. Çok güzel gelişmeler bunlar. Şurada bak görüyor musun kuşunu? Hemen böyle uçarak geliyor. Sana çok güzel haberler getiriyor. Eğlenceli, güzel ortamlara gireceksin. Şimdi bak birazcık ara vereceksin ya böyle bu iş güç olaylarında biraz ara vereceksin falan ya. Bu sana o kadar iyi gelecek ki resmen böyle dinlendiğini ve böyle hani belki böyle ufak tefek ağrıların vardı. Şimdi yıllardır çalışıyorsun falan. Ufak tefek ağrıların vardı falan filan. Bu dinlenme de sana çok iyi gelecek. Sen hiç merak etme. Her şey senin için öyle güzel olacak ki sadece bekle. Ee, Rabbimden ümidini kesme. Sadece bekle. Başına ne geliyorsa bil ki senin hayrınadır arkadaşım. Çünkü senin için hayırlı olanı senden daha iyi bilen biri var. Ona güven. Evet, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sokak hayvanlarına da en azından bir böyle güzel bir su verseniz tertemiz. Arkadaşlar seviyorum sizi. Hoşça kalın.